Merhaba sevgili öğrenciler. Dersimiz kimya. Ünitemiz kimyasal tepkimelerde denge. Konumuz çözünme çökelme dengeleri. Ben kimya öğretmeniniz Leyla Setan. Çözünme çökelme tepkimeleri günlük hayatta geniş bir öneme sahiptir. Örneğin atık su arıtımında, kemik ve dişlerin oluşmasında ve aşınmasında, doğal maden kaynaklarından olan fosfat kayalarının oluşmasında, mağaralarda sarkıt ve dikitlerin oluşmasında, sıcak su borularında ve kazanlarında beyaz tortunun oluşmasında çözünme çökelme tepkimeleri gerçekleşir. Birçok tuz suda çok fazla çözünmesine rağmen birçoğu da oldukça az çözünür. Örneğin yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta bir litre suya az çözünen kalsiyum florür katısı ekleyip çözeltinin doymuş hale gelinceye kadar karıştırıldığını varsayalım. Kalsiyum florürün çok az bir kısmı suda çözünerek kalsiyum iyonları ve florür iyonlarına ayrışırken büyük bir kısmı da çözünmeden katı olarak kalır. Buna göre kalsiyum florür katısının çözünme olayı çift yönlüdür ve çözeltide bir denge durumu söz konusudur. Suda az çözünen kalsiyum florür katısı suda kalsiyum iyonu ve flor iyonu vererek çözünür. Bu iyonlar tekrar birleşerek kalsiyum florür katısını oluşturur. Suda az çözünen tuzların doymuş çözeltileri için çözünürlük denge denklemi ifade edilir. Kimyasal denge konusundan hatırladığınız gibi saf katı ve saf sıvıların derişimleri sabit olduğundan denge denkleminde yer almayacaklar. Bu çözünme olayı için denge bağıntısını derişimler cinsinden yazacak olursak K C eşittir kalsiyum iyonları derişimi, flor iyonları derişimi ve stokiyometrik katsayı üs olarak yazıldı. Yazılan derişimler cinsinden denge bağıntısı bir katının çözünmesine ait olduğu için K C yerine K Ç Ç yani çözünürlük çarpımı sabiti şeklinde ifade ediyoruz bu K değerini. Eşittir iyon derişimleri çarpımı. Burada K Ç Ç çözünürlük çarpımı sabitimizdir. Tabloda yirmi beş santigrat derecede bazı az çözünen katıların K Ç Ç değerlerini görmektesiniz. K Ç Ç değeri katıların çözünürlüğü hakkında fikir vericidir. Örneğin endotermik çözünmelerde bu değer büyük ise katının çözünürlüğü de büyüktür. Ayrıca iyonik bir katının K Ç Ç değeri biliniyorsa çözünürlüğü ya da çözünürlüğü biliniyorsa K Ç Ç yani çözünürlük sabiti değeri de hesaplanabilir.
Çözünme çökelme tepkimelerinde çözünürlüğü etkileyen faktörlerden en önemlileri sıcaklık ve ortak iyon etkisidir. Katıların çözünürlüğü genellikle endotermik olduğundan sıcaklık arttıkça tuzun sudaki çözünmesi de artar. İyonik bir katı suda çözündüğünde maksimum düzensizlik artar, sıcaklık artışı endotermik tepkimelerde çözünmeyi arttırırken egzotermik tepkimelerde çökelmeyi arttırır. Örneğin kurşun iki iyodür katısının çözünmesi endotermik olarak gerçekleşir. Kurşun iki iyodür tuzunun suda çözünmesi endotermik olduğuna göre sıcaklığın artışı maksimum düzensizliği destekleyecek ve çözünme olayının daha fazla olmasını sağlayacaktır. Sıcaklığın artması dengenin çözünme yönünde ilerlemesini ve maksimum düzensizliği ve çözünürlüğü arttırırken K Ç Ç değeri de artacaktır. Endotermik tepkimelerde sıcaklığın azaltılması ise tepkimenin geri yönde çalışmasına neden olacak ve maksimum düzensizlik azalacak. K Ç Ç değeri küçülecek. Daha fazla madde çökmüş olacaktır. Çözünecek olan katı saf suda değil de bu katı ile ortak iyon içeren bir çözeltide çözünecek olursa ortak iyonun varlığı çözünürlüğü azaltır. Örneğin gümüş klorür katısı saf su yerine bu katıdaki herhangi bir iyonu içeren bir çözeltide çözülecek olursa bu çözeltideki çözünürlüğü saf sudaki çözünürlüğünden az olur. Gümüş klorür tuzunun gümüş iyonları içeren bir çözeltide çözündüğü düşünülürse ortamdaki gümüş iyonları derişimi artacaktır. Le Chatelier ilkesine göre sistem çözeltideki gümüş iyonları derişimini azaltmak için geri yönde hareket edecek. Tepkimenin geri yönde ilerlemesi gümüş klorür tuzunun çökmesine neden olacak. Böylece gümüş klorürün çözünen miktarı dolayısıyla çözünürlüğü azalmış olacaktır. Şimdi aşağıdaki tuzların iyonlaşma tepkimelerini ve çözünürlük denge bağıntılarını yazalım. Kurşun iki bromürün iyonlaşma tepkimesi şöyle. Kurşun artı iki iyonu iki bromür şeklinde. Çözünürlük çarpımı bağıntısı ise K Ç Ç eşittir kurşun artı iki derişimi ve bromür iyonu derişiminin karesi. Demir sülfür, demir üç sülfür katısının iyonlaşma tepkimesi şöyle. Demir üç artı iyonu ve üç sülfür iyonu şeklinde iyonlaşacak. K Ç Ç bağıntısı demir artı üç ya da üç artı iyonlarının derişimi ve sülfür iyonunun kübü. Magnezyum fosfat katısının iyonlaşma denklemi şöyle.
üç magnezyum artı iki iyonu, iki fosfat iyonu şeklinde. K Ç Ç bağıntımız ise magnezyum iyonlarının karesi ve fosfat iyonlarının, pardon, magnezyum iyonlarının kübü çarpı fosfat iyonu derişiminin karesi şeklinde olacak. Belirli bir sıcaklıkta kalsiyum florür katısının çözünürlük çarpımı dört çarpı on üzeri eksi on iki olduğuna göre bu katının aynı sıcaklıktaki çözünürlüğünü hesaplayalım. Kalsiyum florür katısının çözünme denklemi şöyle. Bir kalsiyum iyonu ve iki florür iyonu vererek iyonlaşıyor. K Ç Ç bağıntımız eşittir kalsiyum artı iki derişimi ve florür derişiminin karesi. E, tuzumuz az çözünen bir katı. X molar çözündüğünü düşünüyorum. Oluşan kalsiyum iyonu da X molar olacak. Flor iyonunun derişimi ise bunun iki katı, yani iki X molar. Şimdi bağıntıda değerleri yerine yazalım. Çözünürlük çarpımı sabiti dört çarpı on üzeri eksi on iki. Kalsiyumun derişimini bilmiyoruz. Flor iyonları derişimi de bilinmiyor. O da iki X molar ve bunun karesi. Buradan gerekli hesaplamalar yapıldığında x eşittir bir çarpı on üzeri eksi dört mol bölü litre olarak buluruz. Yani kalsiyum florür katısının çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi dört molar. Aşağıda az çözünen tuzun doygun çözeltisine ait derişim zaman grafiği verilmiştir. Grafikten yararlanarak bileşiğin çözünürlük çarpımını hesaplayınız. Soruda istenen çözünürlük çarpımı değerini hesaplayabilmek için katının formülünü bilmeliyiz. Grafikten A'nın derişimi iki çarpı on üzeri eksi on molar, B'nin derişimi ise dört çarpı on üzeri eksi on molar olduğu görülür. Buna göre çözünme bire iki oranında olmuştur. O halde katının formülü A B iki şeklinde olmalıdır. A B iki katısı suda bir mol A iyonu ve iki mol B iyonu vererek iyonlaşır. K Ç Ç bağıntımız ise şöyle. A iyonunun derişimi çarpı B'nin B iyonunun derişiminin karesi. Grafikteki A ve B iyonlarının derişimleri bağıntıda yerine konulursa çözünürlük çarpımı değeri hesaplanmış olur. A iyonu derişimi iki çarpı on üzeri eksi on. B iyonu derişimi ise dört çarpı on üzeri eksi onun karesi. Buradan gereken hesaplamalarımızı yaptığımızda çözünürlük çarpımı değerini üç virgül iki çarpı on üzeri eksi yirmi dokuz olarak hesaplayabiliriz. Az çözünen bir tuz için yirmi beş santigrat derece ve otuz santigrat derecede çözünürlük çarpımı sabiti değerleri verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Soruda sıcaklık arttıkça çözünürlük çarpımı sabitinin büyüdüğünü görüyoruz. Bu durumda tuzun çözünmesi endotermiktir. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifade sıcaklık arttığında iyonların derişimi artar diyor. Denklemimizi, çözünme denklemimizi yazıyoruz. Çözünme olayı endotermik olarak gerçekleştiği için sıcaklık arttırıldığında katının çözünürlüğü artacak ve daha fazla çözünme gerçekleşecek. Bu nedenle X ve Y iyonlarının derişimleri artacaktır. İkinci ifademiz de doğrudur. Sıcaklık arttırıldığında çözünürlük dengesi çıkanlar yönüne ilerleyecek, yani çözünmeyi destekleyecek. Bu durumda üçüncü ifademiz yanlıştır. Yanıtımız bir ve iki, yani C seçeneğidir. X Y katısının çözünme denklemi verilmiştir. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci ifade maksimum düzensizlik eğilimi ürünler yönündedir ifadesi doğrudur. Çünkü maksimum düzensizlik eğilimi çözünmeyi desteklemektedir. İkinci ifade sıcaklık düşürülürse çözünürlük çarpımı sabiti değeri küçülür ifadesi yanlıştır. Çünkü sıcaklığın düşürülmesi dengeyi ürünler yönüne bozacak ve daha fazla çözünme gerçekleşecektir. Bu durumda K Ç Ç değerimiz, yani çözünürlük çarpımı sabiti değeri artacaktır. Üçüncü ifade minimum enerjiye eğilim çökelmeyi destekler ifadesi ise doğrudur. Yanıtımız bir ve üç, yani C seçeneğidir. Ders çalışan bir öğrencimiz tabloda verilen doğru yanlış türündeki ifadeleri aşağıdaki gibi işaretlemiştir. Bu öğrenci ifadelerden hangilerini yanlış işaretlemiştir? Belirli sıcaklık ve basınçta yüz gram veya yüz mililitre suda çözünen madde miktarına çözünürlük denir ifadesi doğrudur ve öğrencimiz bunu doğru olarak işaretlemiştir.
Ortak iyon çözünürlüğü arttırır ifadesi yanlıştır. Öğrencimiz bunu yanlış olarak işaretlemiştir. Üçüncü ifade, saf sudaki çözünürlük ortak iyon içeren çözeltideki çözünürlüğe göre daha fazladır ifadesi doğrudur ve öğrencimiz bunu doğru şekilde işaretlemiştir. Dördüncü ifade, asit ve bazların suda çözünmesi iyonik çözünmedir ifadesi doğrudur. Öğrencimiz bunu yanlış olarak işaretlemiştir. Beşinci ifade, tuzların çözünürlüğü sıcaklık arttıkça genellikle artar ifadesi doğrudur ve öğrencimiz bunu doğru olarak işaretlemiştir. Bu durumda yanıtımız iki ve dört olacak. C seçeneğini düzeltiyorum. Yanıtımız iki ve dört, C seçeneği. Kurşun iki klorür katısının suda çözünme tepkimesi verilmiştir. Bu tepkime dengedeyken aynı sıcaklıkta çözeltiye bir miktar kalsiyum klorür ilave edilirse verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Çözünürlük çarpımı sabitinin değerini yalnız sıcaklık değiştirir. Sorumuzda sıcaklık değişimi yok. O halde çözünürlük çarpımı sabitinin değeri değişmemiştir. Birinci ifade yanlıştır. Ortama kalsiyum klorür katısı ilave edildiğinde ortamdaki klor iyonlu derişimleri artacak. Le Chatelier ilkesine göre artan bu klor iyonları derişimini azaltmak için sistem girenler yönüne, yani daha fazla katı oluşturacak şekilde çalışacaktır. Bu durumda kurşun iyonları derişimi azalacaktır. İkinci ifademiz doğrudur. Ortama kalsiyum klorür ilavesi klor iyonları derişimini arttırıp sistemi geri yönde, yani daha fazla katı oluşturacak yöne çalıştırdığı için katı miktarı artacaktır. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Buna göre yanıt iki ve üç, yani E seçeneği. T santigrat derecede doygun demir üç hidroksit katısının çözünürlük çarpımı değeri iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi yedidir. Buna göre demir üç hidroksitin aynı sıcaklıkta saf sudaki çözünürlüğünü hesaplamamızı istiyor. B'de ise demir üç hidroksit katısının sıfır virgül dört molar sodyum hidroksit çözeltisindeki çözünürlüğünü hesaplayıp saf sudakiyle karşılaştırmamızı istiyor. Demir üç hidroksit katısının çözünme tepkimesi şöyle. Bu katı suya demir iyonları ve hidroksit iyonları vererek çözünecek. Demir üç hidroksit katısının ne kadar çözündüğünü bilmiyorum. Buna X molar diyorum. Bu durumda demir iyonlarının da X molar olduğu, hidroksit iyonlarının da üç X olduğunu yazıyorum. Ve şimdi K Ç Ç bağıntısını yazacağım. K Ç Ç eşittir demir artı üç iyonları derişimi çarpı hidroksit iyonları derişiminin kübü. Çözünürlük çarpımı sabitimiz iki virgül yedi çarpı on üzeri eksi yedi olarak verilmiş. Demir iyonları x molar, hidroksit iyonları üç x molar, üç x'in kübü. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda x eşittir bir çarpı on üzeri eksi iki mol bölü litre olduğunu buluruz. Yani bir litre çözeltide bir çarpı on üzeri eksi iki mol demir üç hidroksit çözünmüş olarak bulunuyor. Şimdi B'yi çözelim. Burada demir üç hidroksit sıfır virgül dört molar sodyum hidroksitle çözünsün isteniyor. Sodyum hidroksit çok, çok çözünen bir madde ve çözünme tek yönlü. Az çözünen katımızın çözünme denklemini tekrar yazıyorum. Sodyum hidroksit derişimi sıfır virgül dört molar. Buradan gelen ortak iyon da sıfır virgül dört molardır. Demir üç hidroksit katısının sıfır virgül dört molar sodyum hidroksit içindeki çözünürlüğünü bilmiyoruz. X molar çözündüğünü kabul edelim. Bu durumda demir iyonları derişimi de X molar olacak. Hidroksit iyonu derişimi ise üç X molar. Şimdi çözünürlük çarpımı bağıntısını yazıyorum. Bunu yukarıda yazmıştık zaten. Sıcaklık değişmediği için çözünürlük çarpımı sabitinin de değeri değişmeyecek. Yani yirmi yedi çarpı on üzeri eksi sekiz. Demir iyonları derişimi X molar. Hidroksit iyonları derişimi sıfır virgül dört artı üç X molar. Buradaki üç X az çözünen bir katıdan geldiği için sıfır virgül dördün yanında ihmal edilebilir. Buradan gerekli işlemleri yaptığımızda x eşittir altı virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi yedi mol bölü litre olduğunu buluruz. Yani demir üç hidroksit katısının sıfır virgül dört molar sodyum hidroksit çözeltisi içindeki çözünürlüğü altı virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi yedi mol bölü litre. Saf suda, saf suda bir çarpı on üzeri eksi iki mol bölü litre çözünmüştü. Ortak iyon içeren çözeltide ise çözünürlüğün bir hayli küçüldüğünü görüyoruz. Gümüş iyodürün suda çözünmesi endotermiktir. Aşağıdaki maddelerin hangisinde gümüş iyodürün çözünürlüğü en azdır? Endotermik çözünmelerde sıcaklık düşürüldüğünde çözünürlük azalır. Ayrıca tüm çözünme olayında ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Endotermik olarak çözünen gümüş iyodürün çözünürlüğünün en az olduğu şartlar sıcaklığın en düşük, ortak iyonun ise en büyük olduğu durumdur.
Bu şartlar sadece D seçeneğinde mevcut. Yanıtımız D seçeneği. Sevgili öğrenciler, konumuz olan çözünme çökelme dengelerine ait konu anlatımı ve soru çözümlerini burada bitirmiş bulunuyoruz. Hepinize sağlık ve mutluluk dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.